Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün hep sizlerle birlikte GTA 5 online oynayacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz karakterim bu. Serbest modda takılacağım arkadaşlar. Belki ileriki bölümlerde yarışlara falan katılırız. Diğer arkadaşlarımla çekebilirim arkadaşlar. Önce şu arabamızı şöyle kapatalım arkadaşlar. Hemen binelim arabamıza. Arkadaşlar adamlara saldıracağım. Bakalım adamlar nerede? Şurada bir tane adam var. Önce ona gidelim. Gerçi çok uzakmış ama gidelim gene de arkadaşlar. Şöyle arabayı çarpmayalım. Arkadaşlar levelimi merak ediyorsanız şu an 176 levelim arkadaşlar. Param yok maalesef, harcadım. Araba almıştım en son arkadaşlar. Şu müziği bir kapatalım ya. Hop. Arkadaşlar yorumlarınızda yazarsanız sevinirim. GTA 5 Online'da ne yapmamı istediğinizi yazarsanız yani yapmaya çalışırım arkadaşlar. Hop, takla attı. Tamam arkadaşlar, gidiyoruz. Adamlara saldıralım. Şöyle, hayır hayır hayır, tamam. Göl sandım arkadaşlar burayı. Yoksa araba batınca paramız da yok, geri alamayız. Şöyle arabanın içini de göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu arada PlayStation 4'ten oynuyorum. Aranızda PlayStation 4'ü olanlar varsa arkadaşlar, eğer beraber oynamak istiyorsanız adlarınızı girip yorumlara yazın adlarınızı veya işte PlayStation'daki takma adlarınızı veya adlarınızı yazın. Ben öyle oynayabiliriz arkadaşlar. Ben sizi arkadaşlara eklediğimde. Şu an gidiyoruz.
Biraz hemen varalım arkadaşlar. Şöyle adamlara karışacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Onlar mı öldürecek, ben mi? Arkadaşlar bunu seri haline getirmeyi düşünüyorum. Siz de fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Belki okullar açılınca yapamam ama arkadaşlar yazın, kesinlikle ve kesinlikle daha çok video gelir. Okullar açıldığında pek video atamam arkadaşlar. Onu da zaten açıklama videosu atarım büyük bir ihtimalle. Öyle. Şöyle dönelim. <clears throat> Şuradan hop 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 hop, uçma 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 uçma. Tamam. Dönelim şöyle. Ya kardeşim dikkat et biraz ya. Şuradan dönelim. Oo. Adam hala orada duruyor nedense. İnsan bir gezinirdi ya. Haritada bekliyor. Hayır ya. Kaporta uçtu. Neyse. Tamir ettiririz. Arkadaşlar ben adama çok yaklaşmayayım dedim ama şöyle ya da susturuculuğuyla vurayım arkadaşlar. Vuruyorum. Ve herhalde AFK arkadaşlar. Arkadaşımız. Vuruyorum ve tak. Öldü. Arkadaşlar şimdi başka adamlara karışalım biraz. Haritadan bulalım. Adamlar da pek yok gibi arkadaşlar ya. Az adam olan serverlara girdim herhalde. Şöyle dönelim. Bastık gaza gidiyoruz. İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Arkadaşlar motor mu alsak? Aynen motor alalım ya. Arabamızı patlatabilirler. Neyse polis takıldı ama olsun. Şuradan hemen dönelim. Zaten peşimizde büyük bir ihtimalle polis olacak çatıştığımız için. Arkadaşlar adam da bize doğru yöneldi. Arkadaşlar adam otoparkta. Neyse arkadaşlar ben motordan ineyim. Yoksa adam bizi motorda yakalarsa biçecek.
Arkadaşlar vurdum. Adam bana bir şey stick atmış herhalde arkadaşlar. Bomba. Ama vurdum onu. Arkadaşlar hemen şuradan otoparka çıkalım diyecektim. Adam tekrar orada doğdu. Bakalım arkadaşlar, tekrar vuracağım. Adam orada arkadaşlar. Ateş ediyor. Ben de ne diyorsam başka ne yapabilirdi ki? Of arkadaşlar, sen bunu yapmayacaksın arkadaşım. Of arkadaşlar vurdu ya. Neyse devam edelim arkadaşlar. Tekrar ben yakalayacağım o adamı. Aa, şurada da bir adam var. Aa, orada. Beni vuruyor. Vuruyor. Arkadaşlar öldüm. Nasıl vurdu acaba? Arkadaşlar dediğim gibi birlikte oynamayı istiyorsanız adınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şöyle hemen arkadaşımızın sesini kısalım. Ses çıkartmasınlar. Videodayız çünkü. Ve adam geldi arkadaşlar. Of, takla atmamı bile izin vermeden vurdu ya. Neyse arkadaşlar, size bir evimi göstereyim. Sonra büyük bir ihtimalle of. Arkadaşlar gene vurdu ya. Oyun inadına yanında spamlıyor bizi. Herhalde. Neyse. Bu sefer uzaklaşalım biz ondan. Hemen şöyle kaçalım. Karakterim bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şuradan hemen koş koş. Dance, dance. Koş biraz koş. Arkadaşlar ileriki videolarda isterseniz PlayStation 4'ten nasıl video çekilir, nasıl edit yapılır videosunu sizlere çekerim sizler için isterseniz. Bunu yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle. Şimdi şuradan hemen mekanikten arabamızı çağıracağız arkadaşlar. Mekaniği arıyoruz.
Arkadaşlar şöyle
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
hemen arabamızı çağırıyoruz.
I'll get there as soon as I can.
Araba gelsin. Arabamız geldi mi? Daha geldi hemen. Şurada. Arkadaşlar adam beni öldürmeden hemen şuradan arabamıza binip evimi göstereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar. Ama adam var orada. Neyse hızlı geçelim oradan. Hop hop hop. Tamam. Arkadaşlar arabam güzel mi? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Güzel mi kötü mü yazabilirsiniz yani. Hemen evim şurada. Hop döndük. Şurada mı? Yok, şurada giriş. Hemen garajımıza girelim arkadaşlar. Giriyor. İnşallah oyun bug'a girmez arkadaşlar. Çünkü bazen arkadaşlar garaja girdiğinde bug'a giriyor. Ama bu sefer girmedi. Ah, şapkamız gitti ve geldi. Şöyle koş koş. Hemen çık yukarı. Arkadaşlar serbest modda oynamamı istemiyorsanız, yani free modda online'da oynamamı istemiyorsanız adamlara karışmamı yorumlarda yazın ki yarışlara gir veya başka türlü etkinlikler yap yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.